Bu yana çak. Çak kalkını.
Şapka mı koyalım kardan adamı, üşümesin mi?
Kaçamadım. Bak orada kaçamadım.
Burnuna havuç takalım, gözüne kömür takalım.
Bak.
Üşüyormuş burada, boynuna atkı saralım.
Arkadaşı. Aa, kaçamadım. Taş.
Taşı ne yapacaksın? Kardan adamın burnunda ne var?
Ben de çaktım.
Tak havucu, sen çıkart tak. Al havucu oradan. Al oradan havucu.
Aa, oradan abuca şimdi.
Sen mi takacaksın havucu?
Oradan kendine abucacaksın.
Heh. Al tak. Al havucu. Tak. Kardan adamın burnuna havuç tak. Hı? Taksana.
Baba kendine
Ha? Takayım mı? Hadi burnuna havuç takalım kardan adamın. Burnuna havuç taktık. <laughs> Havuç düştü.
Ama da düşme.
Ama havuç düşmesin. Ha?
Ama ama şeye düşme.
Tamam. Dur burnunu biraz delik açalım onun burnunu parmağımızla. Çok bu artık kardan adam değil, buzdan adam olmuş oğlum. Şöyle buzdan adam olmuş bu. Ne yapıyor kardan adam Kuzey? Kuzey. Kardan adam ne yapıyor oğlum? Sen de dondun galiba. Kardan adam olacaksın şimdi. Gidelim mi artık?
Kaçamadım.
Evet, kardan adam.
O da burnuna çak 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 bak. Ay.
Başına şapka mı takalım? Şapkamız nerede? Başına şapka takalım. Şapkamız yok. Kedi geliyor.
Yaş.
Kedi, kedi, kedi. Bak orada kedi var.
Yaştı.
Ha? Hadi. Hadi yeter. Hadi yeter artık.